5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde Konya Protokolü basın mensuplarıyla birlikte Beyşehir'deydi. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Beyşehir Gölü'nün temizlenmesi konusunda bilgiler verdi.
Beyşehir Gölü'nde Çevre Şehircilik Bakanlığımızla yaptığımız çalışmalarda önce gölün batimetri haritaları çıkarıldı. Yani topografik yapısının bir haritası çıkarıldı. Ve gölde 680 dalış yapılarak hayalet ağlar tespit edildi. Şu ana kadar 471 ağ gölden çıkarıldı ve bu ağların toplam uzunluğu 35 kilometre, ağırlığı da yaklaşık 10 tona ulaşan, bu çevreye kirlilik oluşturan, yosunlaşmayı ortaya çıkaran ağların birinci etapta toplanmasıyla ilgili süreç tamamlanmış oldu.
Başkan Altay, gölün temizlenmesi konusunda iki önemli konuyu hayata geçirdiklerini belirtti.
Göle çevresi olan toplam 79 mahallede çok ciddi bir çalışma yürüttük ve tespitlerde bulunduk. Bu süreçle birlikte inşallah 5 yıl içerisinde 100 milyon liralık bir yatırım yaparak gölde ciddi bir çalışma yürüteceğiz. Bu yıl yaptığımız iki atık su arıtma tesisine ilave 17 mahallenin kullanabileceği 5 yeni atık su arıtma tesisi inşaatı yapıyoruz. İnşallah 5 yıl sonra Beyşehir Gölü'ne çevresinde arıtılmayan hiçbir suyu deşarj etmeyeceğiz. Yani bu demektir ki %100 arıtmayı gerçekleştirmiş olacağız.
AK Parti İl Başkanı Hasan Angı da belediye başkanlarının Konya'yı yaşanabilir bir şehir kılmak adına çalıştıklarını ifade etti.
Belediye başkanlarımız büyük bir gayretle bu şehri, ilçelerimizi en yaşanabilir kılmak, emaneti geleceğe hakkıyla taşımak adına gece gündüz gayret ediyorlar.
AK Parti Konya Milletvekili Gülay Samancı da kuraklıktan Beyşehir Gölü'nün de etkilendiğini belirterek devletin gerekli tedbirleri aldığını, vatandaşların da çevreyi koruması gerektiğini söyledi.
Devletimiz, hükümetimiz tabii yeşilin korunması, suyun korunması ve hatta yeşilin daha fazla artırılması açısından gereken tedbirleri, önemli değerlendirmeleri yapmakta, bu noktada kararlar almakta ama biz de hem Beyşehirler olarak hem Konyalılar olarak hep beraber sahip olduğumuz bu kıymete mecburen sahip çıkmak zorundayız.
Milletvekili Samancı, Beyşehir Gölü'nü korumak boynumuzun borcu, dedi.
Biz bunları koruyabilirsek, biz bunu muhafaza edebilirsek, nasıl o bize hayat veriyorsa biz de ona hayat verirsek ancak bu şekilde barışık bir şekilde devam ederiz hayatımıza.
Vali Vahdettin Özkan da değerlerimizin korunarak gelecek nesillere aktarılması yönünde bir farkındalığın olması önemli açıklamasını yaptı.
Hem tarihi değerlerimizi, hem kültürel değerlerimizi, hem çevresel değerlerimizi, ekolojik değerlerimizi koruyarak gelecek nesillere aktarma yönünde bir farkındalığın olması bizim açımızda en önemli bir vazife. Bireysel olarak önemli bir vazife, kamusal olarak önemli bir vazife.
Büyükşehir Belediyesi Atabey Gençlik ve Eğitim Kampı'nda yapılan programın ardından protokol üyeleri Beyşehir Gölü kenarında bulunan bisiklet yolunda bisiklet sürme etkinliğine de katıldı.